Nesine TV'ye hoş geldiniz. Pazar günü İspanya Basketbol Ligi'nde güzel karşılaşmalar var. Sizlere güvendiğim 4 tercihi sunacağım. İlk maçımız Bilbao-Valencia mücadelesi. İspanya basketbolunun iki iyi takımı karşı karşıya gelecekler. Bilbao hatırlarsanız geçen hafta kendi salonunda Barcelona'yı mağlup etti. Handikapsız oynama seçeneğimiz var bu mücadelede. Handikaplı oyunda 831 koduyla ilk yarı yarım sayı, maç sonu 1.5 sayı konuk takımda handikap Valencia'da, 666 koduyla da handikapsız 1.65 Bilbao galibiyetinin oranı, 1.95 ise Valencia galibiyetinin oranı. Valencia Euro Cup'ta hafta içinde Nancy'yi kendi salonunda farklı mağlup etti. Bilbao ise az önce de söylediğim gibi kendi salonunda Barcelona'yı yenmişti. İki takımın da ben geçtiğimiz sezonlara oranla birazcık daha kötü oynadıklarını düşünüyorum açıkçası. Valencia geçen sezon Euro Cup şampiyonu olmuştu. Bu sezon biraz daha son dönemde toparlansa da eski gücünden bence uzakta. Bilbao için de aynı şeyi söyleyebilirim ama bu maçta bence ev sahibi olma avantajını Bilbao kullanacaktır. Taraftar desteğini iyi kullanan bir takım Bilbao basketbol takımı. Barcelona'yı yenmesi de Bilbao'ya bence bir güven vermiştir. O yüzden riskli bir tercih olsa da sonuçta Valencia'yı karşınıza alıyorsunuz ama burada sadece ben kendi salonda oynama avantajını ve taraftar gücünü düşünerek 1.65'ten Bilbao galibiyetini kuponlarıma alacağım. İkinci maçımız saat 13.30'da haftanın güzel karşılaşması Barcelona lig lideri Malaga'yı konuk edecek. Barcelona son iki haftada deplasmanda oynadı maçlarını ve iki mağlubiyet aldı. Önce Obradoiro'ya karşı kaybetti Barcelona. Daha sonra geçen hafta Bilbao'ya kaybetti. Bu maç bence çok ekstra bir motivasyon maçı olacaktır Barcelona için ve mutlaka kazanacaktır diye düşünüyorum. 1.30'dan handikapsız seçim benim için değerli. İlk yarı 2.5, maç sonu 5.5 sayı handikaplar var. Ben Barcelona'dan yine de bu handikapların aşmasını beklerim ama sonuçta ne olursa olsun lig lideri Malaga'yı karşıma almak istemem handikaplı oyunda. Sonuçta iki takım da İspanya'yı Euroleague'de temsil ediyor. Ben burada Barcelona'dan iki mağlubiyet sonrası evinde net bir galibiyet bekliyorum. 1.30'dan kuponlarımı alacağım. 667 koduyla Barcelona Malaga maç sonu 1. Üçüncü maçım 835 koduyla saat yine 13.30'da Murcia Juventud Badalona'yı konuk edecek. İki takım da İspanya Basketbol Ligi'nde bu sezon iyi maçlar çıkardı. Özellikle Juventud Badalona'nın deplasmandaki galibiyetleri, Murcia'nın kendi evinde aldığı galibiyetler iki takımı da ön plana çıkardı. İlk yarı yarım sayı, maç sonu 1.5 sayı handikaplar. Ev sahibi takımda riskli bir mücadele aslında bu oynamak açısından ama ben Murcia'nın evinde maçı kazanmasını bekliyorum. 1.5 sayı handikapta ev sahibi takım Murcia'da maç sonu bir tercihim olacak. Ve yine İspanya Basketbol Ligi'nde haftanın iki önemli karşılaşmasından bir tanesi, iki takım da İspanya Euroleague'de temsil ediyor. Real Madrid Vitoria'yı ağırlayacak. Vitoria son dönemde yaptığı transferlerle biraz daha iyi basketbol oynamaya başladı. Hafta arası CSKA Moskova deplasmanındaydı. Ara ara geri dönüşler yaptı Vitoria ama tabii ki Avrupa'nın en iyi basketbol takımı karşısında farklı yenilmekten kurtulamadı. Real Madrid'de temsilcimiz Galatasaray Liv Hospital'ı ağırladı ve net bir galibiyet almasını bildi. 854 karşılaşmanın kodu. İlk yarı 6.5, maç sonu 12.5 sayı handikaplar var. Bence handikap fazla. Maç sonu 2 denebilir ama iki takımın oyun anlayışı, tempolu basketbol oynamaları, şut yüzdelerinin iyi olmaları, iyi şutörlere sahip olmaları ve özellikle tempolu oyundan dolayı ben 166.5 sayılık toplam sayı limitinden üst tercihinde bulunacağım. Herkes oynadığı kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.